Merhabalar. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tamam.
Pazartesi günü takımla beraber çalışmamıza başladık yeniden. Daha sonra bugün sabah bir antrenman gerçekleştirdik. Yine şimdi akşam bir antrenman daha yapacağız. Rize takımına gelince Rize takımı oynadığı 7 maçta 11 puan toplamış bir takım. Saha içinde koşan, mücadele eden, beraber takım oyunu oynamaya çalışan, dirençli, dinamik bir takıma karşı oynayacağız. Rize takımının bize göre şöyle bir, şu anda lige başladıklarında pozitif bir durumu var. Geçen seneden 5-6 oyuncusu şu anda takımında aynı şekilde mücadele ediyor. Yani bir iskelet kadroları var. Bunun üstüne transferler yaptılar. Şu anda o transferleri de yavaş yavaş takımına monte etmeye başladılar. Biz de şu anda da sonuç olarak, saha sonuçları olarak istediğimizi alamasak da her hafta yeni bir sayfa açıyoruz. Çok futbolda geçmişi konuşmanın insanlara bir şeyler kazandıracağını çok düşünmüyorum. Bu hafta sahaya doğru oyunu yansıtıp istediğimiz sonucu almak için mücadele edeceğiz ve alacağımızı düşünüyoruz. Taylan'ın sakatlığı şu anda devam ediyor ama yavaş yavaş koşularına başladı. Bola doktorumuz ve fizyoterapistlerimizle beraber tedavisine devam ediliyor. Yunus Emre Çift yine fizyoterapistlerimizle beraber tedavisine devam ediliyor. Daha aramıza katılmadı. Gaytan Laura geçen hafta 3 gündür zaten bizle beraberdi. Yine hafta başından itibaren de bizle beraber çalışmalarını sürdürüyor. Yani bir takımın çok gol yemesi ve çok gol atması, bu takım bunu beraber yapar. Takım savunması da sadece 4 kişinin ya da 2 kişinin yaptığı ya da kalecinin tek başına yaptığı bir davranış değildir. Bunu takım olarak yaparsın. Aynı şekilde hücumu da takım olarak yaptığın gibi. Yani burada bizim stoperlerimiz ya da savunma oyuncularımızın yaptığı hatalardan dolayı değil, biz saha içinde hata yapıyorsak bunu takım olarak yapıyoruzdur. Ama bunun üstüne tabii ki baktığımız zaman 13 tane gol yemişiz. Evet, bu sayı az bir sayı değil, çok bir sayı. Tabii ki bunu azaltmak için gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Zaten bu hafta başındaki başladığımız çalışmalarda da daha çok takım savunmasına yönelik çalışmalarla çalışmalarımıza başladık. Bunun biz de farkındayız ama dediğim gibi bu sadece savunma hattından ya da kaleciden ya da orta sahadan kaynaklı bir davranış değil. Takım olarak. Çünkü takım savunması da yine en öndekinden başlıyor. Hücum nasıl en geriden başlıyorsa savunma da en önden başlıyor.
Başka soru var mıdır? Teşekkür ederim.